Ay, artacak o, ben inanıyorum.
Evet.
Ee, Öz, evet Özdemir Bey. Merhabalar efendim. Ee, Sayın Özdemir Erdoğan, nasılsınız efendim?
Merhaba. Eksik olmayın. Çok teşekkür ederim efendim.
Ne kadar güzel sizinle böyle konuşmak.
Sizler nasılsınız?
Çok saygıdeğer kişiliğinizi e, televizyonumda hissetmek beni çok mutlu etti efendim.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Ee, tabii ki e, hassas ruhunuzu iyi kötü biliyor ve şarkılarınızdan da bunu sezinliyorum efendim her zaman. Yaşım dolayısıyla da şarkılarınız beni ve benim yaşımdakileri çok etkilemiştir. Biz o jenerasyondanız. Ama siz Rasim'in yaptıklarıyla da çok ilgileniyorsunuz.
Evet.
Değil mi efendim?
Nasıl efendim? Anlamadım.
Ee, siz e, sanatınızın yanı sıra, bizleri sanatınızla etki altına almanızın yanı sıra Rasim Uyan'ın yaptığı çalışmalarla da ilgileniyorsunuz.
Evet.
Yani
Özdemir Bey bize gerçekten örnek bir insan çalışmalarıyla bize her zaman e, idol.
Evet. Evet. Ee, şimdi çevreci bir kardeşimiz e, sizin de desteğinizi almış.
E,
doğrudur.
Evet. Şimdi tabii ki bin kırk iki tane ağaç dikimine neden olmuş, öncü olmuş. Ağacı var, dikili ağacı var.
Evet.
E, ve e, durmadan e, çevresi adına e, bir sürü etkinlik içinde. Rasim Uyan.
Evet, biz kendisiyle kendisiyle daha evvel e, görüştük.
Evet.
E, bugün için de randevuleşmiştik zaten.
Evet.
E, biraz evvel de zaten şöyle bir yarım saat evvel tekrar kendisi eksik olmasından aradılar.
Evet. Konuştunuz.
E, size amadeyim efendim, buyurun. <laughs>
Evet.
e, çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Bizi çok onurlandırdınız. Sizlerin aramasıyla e, gerçekten halkımız bize çok büyük e, destekler sunuyor. Sizler bize örneksiniz. Çok teşekkür ediyorum Özdemir Bey. İnanın şu an çok mutluyum.
Evet.
Sizin sesinizi duymak.
Sağ olun.
E,
Özdemir Bey. E, alo.
Buyurun efendim.
E, madem bağlandık hemen bir, bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
E, şimdi tabii ki bu kardeşlerimiz e, desteklenmeli diye düşünüyorum. Az kaldı sayıları.
Evet.
Gerçekten az kaldı. Duyarlılığın hangi yönüne doğru eğilirseniz eğilin, ben öyle görüyorum. Az kalmış gibi geliyor bana. E, bunları çoğaltmak için desteklememiz lazım diye düşünüyorum.
Evet. Yani sadece belirli bir e, yani bu tip çalışmalar yapan arkadaşlar için değil, önce kendi için e, bu çalışmaları desteklememiz lazım.
Evet. Tabii. Tabii yaşamımız için.
Yani evet, önce kendimiz için desteklememiz lazım. Çünkü hakikaten e, işte dini kitaplarda falan filan yazan e, o e, korkutucu kıyamet günlerine yaklaşıyoruz gibi geliyor bana.
Maalesef, maalesef bana da öyle geliyor.
Evet, evet, evet.
E siz de seviyor musunuz yeşili falan mutlaka tabii, değil mi?
E, efendim, e, şimdi önce e, ben müsaade ederseniz, eğer bana topu atarsanız, e, e, <laughs> atarsanız önce yani güncelden başlayalım.
Doğayı atacağım tabii yani. Atmadan duramam yani. <laughs>
Biliyorsunuz e, yakın bir tarihte e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerimiz var.
Evet.
E, ben burada bütün Türkiye için e, şöyle naçizane bir arzum var.
Buyurun.
E, o da şu: Türkiye'ye bir e, kadın cumhurbaşkanı istiyorum.
Ne kadar, ne kadar güzel bir talep bu efendim.
E, evet, bu, bu şö- şöyle ve bu bu hanımefendinin e, şu veya bu siyaset görüşü benim için önemli değil.
Ne kadar güzel. Evet.
Siyasal görüşü benim için önemli değil.
Evet.
Hangi taraftan olursa olsun kadınlar bir kere anne oldukları için e, gerçek sevgiyi e, çok iyi bilen e, ve analık duygusunu e, hiçbir şeyle e, ölçülemeyecek derecede büyük bir sevgi haresiyle süsleyen insanlardır kadınlarımız.
Evet. Evet. Evet.
E, o bakımdan hele böyle bu e, böyle hafif gergin ortamlarda Türkiye'miz için bir kadın cumhurbaşkanının e, o kadın anneliği doğrultusunda, o anaçlığı doğrultusunda bütün Türkiye'yi birlik ve beraberliğe ulaştıracağına inanıyorum.
İnanıyorsunuz. E, evet.
İkincisi, hanımlarımızın bir e, şurası muhakkak ki e, estetik duyguları e, erkeklerimize nazaran daha da gelişmiş durumdadır. E, hanımlarımız e, zor e, ekonomik koşullar altında dahi kendilerini e, e, şey yapmayı, e, korumayı, efendime söyleyeyim, e, temiz ol,
Hayatın üstesinden gelmeyi başarıyorlar değil mi efendim?
hem de temiz bir ortamda e, hem e, sevgi dolu yaklaşımlarıyla, e, estetik duygularıyla, bir de güzel güzel olmanın, temiz olmanın sırrını hanımlarımız çok daha iyi bilirler.
Evet. Evet. Evet.
E, çünkü kadın olmak aynı zamanda çok büyük bir emek isteyen bir şeydir.
Evet.
E, hem de saygın, e, hoş ve güzel ve temiz bir kadın olmak çok büyük emek isteyen bir şeydir. E, bu kadar işlerin arasında çocuk büyütmek, eve işte bilmem yemek yapmak, evi derleyip toparlamak gibi şeylerin arasında bir de kendilerini e, hoş bir şekilde muhafaza etmek, bakım, kendi bakımlarını yapmak gibi hünerleri vardır. O bakımdan bütün gönlümle ben e, Türkiye'de önce bir hanım cumhurbaşkanı e, olmasını bütün gönlümce e, arzu ediyorum ve diliyorum. Bu birinci.
Çok. Evet.
E, böyle olunca onların estetiği çevreyle olan estetiği de doğru e, çağrıştırıyor. Çünkü onlar evlerinin balkonlarına bu kadar işleri arasında yine iki tane çiçek koymayı veyahut da o çiçeklere bakmayı, evini süslemeyi ve bunu e, kendi şartları içerisinde en mükemmel tarzda yapmayı bilen ve başaran insanlardır. E, o bakımdan ben biliyorum ki e, çevresel açımızdan, bizim çevre açımızdan çok daha estetik ve çok daha derli toplu işler yapılacaktır Türkiye'de. E, bunlar e, pa- sadece para endişesiyle değil, e, e, çevre açısından, sevgi açısından, efendime söyleyeyim estetik açısından birçok bakımlardan hanımların e, vaziyete el koymasını canı gönülden rica ediyorum.
Evet. Çok güzel.
Şimdi bunun dışında bir şey söyleyeyim.
Çok güzel.
Ben bin dokuz yüz doksan yılında çevreyle ilgili bir albüm yaptım.
Evet.
Evet.
Düşünceli Şarkılar isimli bir albümdü bu.
Evet.
E, albümün kapağında e, yanan, yıkılan, işte çaresiz kalan bombalar, radyoaktifler, efendim e, zehirler, çeşitli e, uyuşturucular, şunlar bunlarla dolu bir dünyada, betonlaşan bir dünyada e, o dünyaya çaresizce bakan bir e, bir resmim vardı.
Evet.
E, bir sanatçı bakışı vardı. E, elimden ne gelirse yapmaya çalıştım. Böyle bir albümü çıkarttım.
Evet. Evet.
E, bu albüm büyük e, şeyler doksanlı yıllarda e, gerçek
Ses getirdi değil mi efendim?
Evet.
Evet.
büyük e, sesler getirdi.
Ses getirdi.
Sonra bu albümü iki bin yılında Hayatım Şarkılarda isimli bir albümle e, tekrar düzenledim ve koydum. E, bu, bu albümün içerisinde mesela suya yazılmış bir e, şiir vardı.
Evet.
Bu şiir şöyle başlar.
Okur musunuz lütfen?
Su, su için yazılmış bir şarkıdır bu.
Evet.
Şöyle başlar, sadece bir dörtlüğünü okuyayım.
Lütfen.
E, bütün canlı varlıklar seninle var oldular. İnsan bunun bilincinde, akıl insanlarda var. Diğer canlılar öldürmez karınları doyunca. Güçlü olmak uğruna cinayet insanda var.
Çok güzel. Ne kadar güzel.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Çok güzel. Ee, harika.
Evet.
Ee, Sayın Özdemir Erdoğan, önce kadınlar için söylediğiniz o güzel sözlere, kişiliğinize uyan o güzel sözlere, sonra verdiğiniz mesajlara çok teşekkür ediyorum efendim. Bir kadın olarak, bir kadın olarak söylediğiniz her kelimeye katılıyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, evet.
Dilerim öyle olsun.
Çok teşekkür ederim ben.
Dilerim sizin de, talep ettiğiniz, arzuladığınız gibi olsun. Ee, göreceğiz.
İnşallah.
<laughs> Göreceğiz.
İnşallah.
Özdemir Bey'e ben de çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Kadına şiddete hayır.
Ben de bütün bütün çevreci bütün çevreci arkadaşlara, bütün yeşil sevenlere, bütün çevreyi sevenlere e, gazanız mübarek olsun diyorum.
Evet.
Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Efendim çok teşekkür ederim.
İnşallah yemyeşil bir dünya bırakırız dünyaya.
İnşallah e, Sayın Erdoğan.
Çok teşekkür ediyorum Özdemir Bey.
İnsanlara.
Efendim İzmit'e bekleriz, televizyonumuza bekleriz. Çok teşekkür ederiz.
İnşallah.
E, çok şeref
Sağ olun, iyi akşamlar, iyi
İyi
duyarız.
çalışmalar efendim.
İyi akşamlar diliyorum efendim.
akşamlar efendim.